Etmelik bir şey istemiyorum artık, anladınız mı? Ben gerçekten ya platformlarda herkes eğlenirken neden bu TikTok platformunda sadece kaos var ya? Neden herkeste kaos var? Yemin ederim ya, yapmayın yani. Genel olarak bakın, bir kişiye söylemiyorum. Burada lafım ne Deniz'e, ne Deniz'e, ne Deniz'e, ne Deniz'e, ne Deniz'e, ne Deniz'e, ne Berke'ye, ne Kürşat'a, ne Aspenya'ya, ne işte Yiğit'e, ne Mehmet'e, hiçbirine değil. Yani sadece içimden geldiği için bunu söylüyorum. Gerçekten artık kaos çıkacak bir sebep bulmayın. Size söylüyorum chat. Size. Yani böyle kötü çıkacak bir şey olmasın, anladınız mı? Bırakın artık yani şu platformda gerçekten eğlenelim. Gerçekten mutlu mesut vakit geçirelim. Ne olur ya.